Uğur Bey merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bizim bir dairemiz var. Satmayı düşünüyoruz ama yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki. Olay tam burada başlıyor. Müşteri ofisimize geliyor. Diyor ki benim gayrimenkulüm var, ben satmak istiyorum. Biz de diyoruz ki hay hay buyurun oturun. Çayımızı kahvemizi içerken müşterimize anlatıyoruz. Diyoruz ki biz gayrimenkul satarsak tek yetki altında satarız. Başka bir gayrimenkul firmasına vermeyeceksiniz. Tabii ki zevkle bu işi gönülden yaparız. Arkadaşlar müşteriyi anlatıyoruz. Tabii diyor sizden başkasına kesinlikle vermeyeceğiz diyor. Ve biz gayrimenkulü gidiyoruz. Videosunu çekiyoruz. Ondan sonra drone çekimini yapıyoruz. Fotoğraflarını çekiyoruz. Sunumlarını anlatıyoruz. Yani daireyi komple tanıtacak şekilde emek veriyoruz. Ondan sonra geliyoruz, sistemimize giriyoruz. Çeşitli ilanlar var, ilansiteleri var. Onlara giriyoruz. Onlardan yayınlarımızı yapıyoruz. Onun tabii ki kurgusunu, murgusunu bayağı bir zaman alıyor. Öyle bir günde ben ilan giremiyorum çünkü. Her şeyi yapıyoruz. Ondan sonra gayrimenkulü doping atıyoruz. Diyoruz ki doping atalım. Hani en azından biz satışı daha hızlı gerçekleştirelim. Müşterimize söylüyoruz. Bakın bizim çalışma standartlarımız bu falan filan derken abi işte aradan birkaç gün geçiyor. Diyor ki ya diyor Uğur'cum diyor işte ilanı diyor biraz yukarı alır mısın rakamı? Sen söylediğin rakamı yukarı almamı istiyorsun. Neden? Çünkü başka biri var diyor. Başka biri varsa ben sana bunları söyledim bir. İkincisi ben başka biri olduğu halde o ilanı girdim. Sen bana bunu söylemedin ama sonra rakamı yukarı çıkardığım zaman devlet bana diyor ki sen diyor bu daire 10 milyondu 12 milyona çıkar. Burada satıcının aldatması oluyor. Yani burada ceza yiyen aslında emlakçı oluyor, satıcı değil. Bu da benim yapmadığım bir şey. Kesinlikle kabul etmiyorum dedim bunu. Bir değil iki değil, bunu ne yaptık? Anlattık. Tamam dedik, hadi bu sefer ilanı silelim, bir daha girmeyelim. Sonra aradan zaman geçiyor, ben sattım diyor gayrimenkulü. Hayırlı olsun diyoruz. Ne oldu bizim iş? Geldim burada anlattın şöyle şöyle böyle böyle senden başka satamayacak. Arkadaşım var. Hayır. Başka bir emlakçıdan fiyat alıyor, satıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gayrimenkul aradan 15 gün sonra bana geri geliyor. Diyor ki ya bizim iş olmadı. Sen bir daha ilan gir. Girelim ama sen yine bunu yapacaksın. Yok yok bu sefer senden başkasıyla çalışmayacağız bilmem ne. Tamam diyoruz, hadi müşteridir kırmayalım etmeyelim falan filan. Biz yine çalışmamızı yapıyoruz. İşte ilan portallarına giriyoruz her şeyimizi. Yine tekrar sil baştan her şeyi bir daha toparlıyoruz. Aradan bir hafta geçiyor. Abi bizi arıyor, diyor ki ya diyor işte diyor bir müşteri var diyor, yabancı diyor. Biz ona satacağız diyor. İşte dairenin fiyatını diyor sen yükselt diyor. Bak ya arkadaşım, burası Dingo'nun ahırı mı? Senin kafana göre ilan yükseltip ilan düşüreceğim bir ofis mi? Bunu yapıyorlar mı emlakçılar? Ben yapmam abi. Yani burada emlakçı kötü oluyor. Bu şekilde biz ticaretlerimizi yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? İşte bu nedenden dolayı. Ondan sonra müşteri böyle müşteri kaybedeyim kardeşim. Benim böyle bir paraya ihtiyacım yok ki. Hem 3 lira diyorsun, 3 gün sonra başka birilerine veriyorsun, vermeyeceğim diyorsun. Burada emlakçı aslında doğru iş yapıyor ama müşteri emlakçıyı bu hale getiriyor, kötü hale. İnsanlar da